Oh. Hırkayla zaten bütünleştik. Şunu ele seviyorum, ele seviyorum. O sarhoş Cemil'in içkisi gibi bir tatlı bir tatlı. Oh. Dizlerime dizlik taktım. Yoksa diz kapaklarım eriyecek yerlerin taşından. Allah sen bilirsin. Hamama gitmeyi düşünüyorum inşallah geç kalmazsam. Çünkü ben bu kirlilikle <laughs> evde paklanamam. Hamamı da hiç kirletmek istemiyorum. Çamaşır makinesi inan olsun ki beş dakika durmadı. Soluksuz pancar motoru gibi dar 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 birbirini yıkıyor birbirini. Bu yıkananlar ne ara ütülenecek bilmiyorum. Merdiveni de bitirdim. Şu koridoru da bitirdim. Şimdi yukarı çıkacağım. Ayıklanacaklar var. Hadi bakalım. Dağların taşları bitmez Kadir'in işleri. Pek güzeldir ağzımın dişleri. Hele benim güzelliğime. Ay, rahmetli babaannem olsa şimdi bana derdi. Sen de göte söyleyecek akıl yok diye rahmetli. Anneannem olsa şimdi o da karşıdan çıkar derdi ki o eve kim sıçtı. Ay sürekli bana laf sokuyorlar ya. <laughs> Sanki aile büyükleri değil de bana laf sokmak için bir yere gelmiş cemiyet başkanı. Allah sen bilirsin.